Merhaba değerli özel güvenlik görevlisi arkadaşlarım. Özel Güvenlik Merkezi kanalına hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere okulların başlamasıyla birlikte typ ile ilgili gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Son olarak bugün ÖZGÜDER'den okul güvenliği ile ilgili basın açıklaması yapıldı. Özel Güvenlik Görevlileri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Burhan Kendirci okul güvenlikleri ile ilgili basın açıklamasında bulundu. Kendirci basın açıklamasında şu sözlere yer verdi. Milli Eğitim Bakanlığı 2022-2023 eğitim öğretim yılı için 60 bin temizlik görevlisi typ ile işe alınarak göreve başladı. Özel güvenlik görevlisi meslektaşlarımız merakla okullara alım yapılmasını beklerken okulların açılmasının üzerinden bir hafta geçmesine rağmen MEB'den daha bir açıklama yapılmaması tüm meslektaşlarımızı üzmektedir. Ülkemizin her noktasında önleyici hizmet gösteren özel güvenlik görevlileri okullarda da çocuklarımızı emanet edebileceğimiz deneyimli eğitimini almış kişilerdir. Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde tüm okullara bu yıl güvenlik alımı için henüz ilanlara dair açıklama gelmedi. Bu yıl temizlik personeli alımları erken başlatıldı. Normal şartlarda Ekim ayı başında tüm okullara güvenlik ve temizlik personeli alımları yapılıyor. Pandemiden dolayı son 2 yıldır neredeyse güvenlik personeli alımları yapılmadı. Geçen dönemde de oldukça düşük sayıda güvenlik personeli alımları yapıldı. Bu yıl için de kısa sürede gecikmeden atamalar için geri sayımın başlaması gerekiyor. Okullarda özel güvenlik neden gerekli? Büyük şehirlerimiz başta olmak üzere tüm illerimizde ne yazık ki okul önlerinde uyuşturucu madde satışı yapılmaktadır. Böyle bir durum olduğunda daha önceden eğitimini almış olan meslektaşlarımız hemen olaya müdahil olabilir. Genel kolluk güçlerimize kanun uygulamasından çağırarak şüphelilerin yakalanmasında yardım edebilir. Okul içerisinde öğrenciler arasında yaşanan tartışmaları yatıştırır, kavgaları ayırabilir. Olası bir yaralanma durumunda ilk yardım eğitimini almış olduğu için ambulans gelene kadar ilk yardım müdahalesinde bulunabilir. Bu ve benzer olaylar için okullarda özel güvenliğin çalıştırılması şarttır. Güvenlik görevlisi alımları neden gecikiyor? Bakanlık bünyesinde okullar 2021-2022 eğitim öğretim yılı itibariyle tüm kademelerde tam ve sürekli olarak salgının etkisinden sıyrılarak açılabilmiş ve eğitim öğretimde aksama olmamıştır. Geçen yıl düşük de olsa güvenlik alımı yapıldı. Ancak bu yıl için henüz alımlar başlatılmadı. Meslektaşlarımızın kafasında soru işareti de bırakan meb, typ ile neden özel güvenlik alımlarının başlatılmadığını merak ediyor. Neden her sene özel güvenlik alımları okullar açıldıktan sonra yapılıyor. Okullarda güvenlik personeli olmadan eğitim öğretimin sağlıklı olacağını düşünmeyen veliler çocuklarını gönderdikleri okul yönetimlerinden özel güvenlik talep etmektedirler. Kastamonu'da en az 5000 özel güvenlik sertifikasına sahip meslektaşlarımız okul güvenliği alımlarının başlamasını beklemektedir. Yine ülkemiz genelinde 1 milyondan fazla işsiz meslektaşımız MEB'den yapılacak duyuruları merakla beklemektedir. Basınımız aracılığı ile yetkili kişilere sormak istiyoruz. Özel güvenlik görevlileri neden her sene en son akıllara gelen meslek grubudur? Değerli güvenlik görevlisi arkadaşlarım, ÖZGÜDER'den yapılan basın açıklaması böyle. Benzer videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İletişim için videoya yorum yapabilir veya info@oggmerkezi.com e-posta adresine mail gönderebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.